Hepinize merhaba dostlarım. Bugünün videosuna hoş geldiniz. Bugün güvercinlerle biraz vlog yapacağım. Uçuracağım. Zaten fazla güvercinim kalmadı. Son durumları göstereceğim. Türkiye'ye getireceğim güvercinlerden bahsedeceğim ve yumurtalarını, hani zaten bir çift var. Onları filan göstereceğim. Zaten beni takip edenler biliyor. Bu arada Fiko ile fındığımız burada. Bakın. Şöyle yapayım. Dur. Biraz güneş var böyle. Fiko ile fındık burada. Fikom. Ya babumuz gitti dostlarım. Babuyu sahiplendirdim. Dün gitti o da. Bir tane bayan geldi aldı onu. Ya yeni evine gitti. Üzüldüm biraz gidişine. İnci falan gitti. Üzgünüm aslında dostlarım ama yine de yani böyle olması gerekiyor maalesef. Getiremiyorum. Getirebilseydim onları da getirirdim. Şuradan bir su içeyim. Acayip susadım ya. Dışarı çıkalım şimdi. Şu kümesi kapattım. Ya, oranın içinde sadece bir çift kuş var. Yumurtada yatıyor. Ona hiç video çekmeyeceğim. Şu kümese gidelim. Zaten bir tane kümes kaldı. Bunu da Hamit alıyor bu ayın sonunda. Bunu geliyor alıyor. Onun kümesiydi zaten. Şuradaki kabın, şu kap var ya. Bu kabın içine yem koymuştum. Çünkü orada yavrular var. Baksın diye unuttum. Video yapacağımı unuttum. O yüzden yani uçuracağımı unuttum kuşu. Video yapacağımı da unuttum. O yüzden yem bırakmıştım. Biraz önce aldım yemi ama hala şunu uçuracağım. Şu yanar döner var ya. Ankara'da biz buna yanar döner diyorduk tabi. Başka yerlerde başka şeyler diyor. Kalan kadro bu dostlarım. Şunlar var ya, bir de şunlar. Bunlar biliyorsunuz anneleri taklacı. Biri bu. Şu da kardeşi bakın. Orada bir tane gök kırkanat, akkuyruk, akbaş, ala gibiler böyle. Neyse işte. Şunu çıkartayım. Bayağı da güzel bir renkler. Hoşuma gitti. Ye bunlar takla atmaya başladı yani. Böyle bel kırıyorlar filan. Herhalde takla atacaklar. Bunların babaları yüksek ucuzu. Babalar diğer kümeste. Annelerini de zaten verdim. Şimdi buradan bir şekerimiz kaldı. Bir. Ondan sonra Baba Arap 2. Çılgın Gök'ün yavrusu var. Burada boz 3. Duman var yavru. Çılgın Gök'ün yavrusu o da. Yani şundan ikisi kardeş. Tabi bu bayağı yavru. Bir de yanık büyüdü. Ondan sonra orada bir taklacımız daha var. Şu. Bakın orada. Kula diyorlar herhalde İstanbul'da ona. O var. Kaç oldu? 6 herhalde. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane taklacımız var. 2 tane de şurada yavrularımız var. Şimdi bunların hiç bunlara bakan anne baba kendilerinin değil, bakıcılar bakıyor. İkisi de zaten kardeş değil bunların.
Bu Baba Arap'ın oğlunun artık torunu oluyor. Yani Baba Arap'ın torunu oluyor. Şuna bakın. Bu da bizim şeyin yavrusu. Bir dakika pardon. Karıştırdım ya. Ha, şunun annesi bu aslında. Annesi bu. Bakın annesi Çılgın Gök'ün yavrusu. Babası da şu. En arkadaki var ya kula. Yavruyu göstereyim şöyle. Bakın yavruya. Küçücük bir şey daha, fındıkçık. Böyle güzel de bir rengi var. Şuna gelelim, şu yavruya. Şöyle koyayım. Kümes biraz pis dostlarım, kusura bakmayın. Dumanlı bir yavru. Bunun babasıyla annesini verdim. Bu torunu işte bu Arap'ın. Bu Arap'ın oğlunun bebesi oluyor yani. Neyse tapsa karıştırmayayım. Bakıcılar var. Onların altındaki yumurtayı alacağım, açacağım. Şuraya yumurta yapmış şu. Yine bizim Çılgın Gök'ün kızı. Gel. Bir tane yumurta yapmış. Oraya bir tane de herhalde bir gün yarın yumurtlar. Yeah, dostlarım kadro bu şekilde. O diğer kümeste de şu var ya şekeri. Şekeriyle paçasız eş almış, yumurtlamış şekeri. Orada yumurtada yatıyor erkek. Dişi de şekeri çıkarttım buraya. Çünkü video çekeceğim için altına sermek için yanar dönerin. Şekeri buraya getirdim. Gel dostlarım, kursağına bakın ya. Bayağı dolu kursağı. Şöyle bir göstereyim size bu kuşu detaylı. Dostlarım bu kuş 5. ayına giriyor herhalde tam. Tam karıştırıyor olabilirim. Bakın kanatlarına bakın şöyle göstereyim. Bakın şunlar yavru kanatları. Şuradan itibaren yavru kanadı. Yani kaç var burada? Bakın. Dur. Bu arada erkek bu. Şöyle göstereyim kaç tane var. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bu kuş son 6'da. Şu kanadın da aynı olması lazım ama bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son 6'da bir kuş erkek. Tam ayını bilmiyorum. Herhalde 5. ayında mı dostlarım? Tam öyle bir şey. Kursa bayağı dolu. Normalde böyle uçurmam bunu ama. Yeah. Uçum videosu yapmak istiyorum. Bunu götürelim, uçuralım. Move, move. Bu arada hedefi de kaldırdım. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'ye geliyorum. Bu arada Türkiye geliş tarihim %100 olmasa da yani %95 Kasım'ın ikisinde Türkiye'de oluyorum. Eğer Allah nasip ederse, bir kaza bela bir şey başımıza gelmezse. Bu arada benim de ameliyat olmam gerekiyormuş. Biliyorsunuz takip edenler bilir. Sürekli boynumu böyle yapıyorum ya. Şu sırtımda o ne deniyor ona bilmiyorum da orada bir sorun varmış. Var daha doğrusu. X-ray'ler geldi, filmler. Ameliyat gerekiyormuş dostlarım.
Neyse bunu şimdi kaldıracağım. Şöyle bir dakika dursun. Yalnız gursa bayağı dolu ya. Zaten çok anşan bir performans yapmıyor. Bu arada havada bir Arap uçuyor. Ama yabani herhalde. Ya öyle anşan bir performans yapmıyor. Genelde 3 takla falan yapıyor ama bu kuş üstüne koyar. Ben inanıyorum. Bunu kendim ürettim. Bunun babası, annesi yanar döner, babası da bizim yani kırdığım kuşlardan. Bu arada Türkiye'ye getireceğim kuşları bunu uçurayım da Türkiye'ye getireceğim kuşların yumurtası bunun annesi var. Yanar döner. Bir de baba Arap. Onların altından yumurtayı kesin Türkiye'ye getireceğim dostlarım. Ben o kanı muhafaza etmek istiyorum. Hani isterse çok üst düzey olmasın Türkiye için ama benim için o kuşlar değerli. Eski kanlar, onlarda Sivas kanı var. O yüzden o Murat abinin kuşları, ben onu Murat abiden almıştım. Yani o yıllardır muhafaza ediyor. Onun anne babası onda ölmüş. O yüzden onu ona geri iade edeceğim Türkiye'ye gelirken. Anne babayı vereceğim ama son dakikaya kadar onları tutacağım. Çünkü yumurtalarını alacağım. Türkiye'ye yaklaşık bir 4 ya 4 ya 5 tane yumurta getireceğim. Neyse şimdi bu kardeşi uçuralım. Dur lan dur gel. Hadi git. Şşt. Kuş kendini zor kaldırdı ya. Kursak çok şiş. Neyse. Şöyle bir 10 dakika uçsun, bir kendini ısıtsın. Bu arada bu kuş çok sefere gelen bir kuş dostlarım. Çok çalışkan bir kuş. Yani yaklaşık bir saatte bir 20 sefere, 20 kere sefer yapıyor bir saatte. Yalnız bir uçma havasında değil gibi geldi bana ya. Kursağı dolu ya. Dostlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bunun altına kuş sereceğim. Zaten bu kendi sefere gelmeye başladı. Ya da bir dakika biraz daha. Bak havaya oynuyor. Şöyle bir 3-4 dakika ısıtsın kendini iyice, altına kuş sereceğim. Şu uçak da nereden geldi arkadaş ya? Tam kuş uçuruyoruz uçak geliyor. Dostlarım bir yaklaşık bayağı oynuyor kuş. Yani şu an hava oyunu falan yapıyor. Acayip çalışkan, acayip manyak, acayip gözü kara bir kuş bu. Keşke Gursa dostlarım şans ya. Bugün video yapacağım bilmiyordum. Yapacağım bilseydim, tam emin olsaydım güvercin videosu yapacağım ama karnına emin olurdum. Bir de bu kümese yeni aldım. Alışkın değilim onların burada olmasına. Genelde diğer kümeste duruyorlar. Bak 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 geliyor.
Bu arada bu kuş yarım metreye kadar inebiliyor. Yalnız bir uçma havasında değil. Şu şekeri alayım. Ha, size eğer yakından göstereyim. Bakın Baba Arap şu. Şu Baba Arap, bu da yanar döner. O havada uçan var, onun yavrusu. Pardon, annesi. Bunların yumurtasını Türkiye'ye getiriyorum. Bu arada kuşlara ne oldu diye merak ediyorsanız. Kuşlar eski sahiplerine gitti. Yani Çılgın Gök filan Metin abiye gitti. Biliyorsunuz ben bu kuşların soyunu Metin abi ve Murat abiden almıştım. Tabii kendi de başka kuş getirdim. Kırdıklarım oldu. Ye, şimdi şunu bırakalım. Hadi git. Bakın şekeri gidiyor. Hedef de yok ha, dikkat ediyorsanız. Ama bu havada uçan kuş acayip disiplinli bir kuştur. Yerden başka hiçbir yere konmuyor dostlarım. Tamam, mesela seyislik önemli ama mesela kuşun da kendi karakteri terbiyesi olacak. Mesela bazı kuş gerçekten seyisin işini kolaylaştırıyor. Baba alçaldı. Düzgün oynayamıyor ya. Neyse dostlarım, hiç umursamıyorum. Kuşun karnı baya baya dolu. Yani böyle az buz değil. Baya yemini yemiş. Zaten yeni yeni böyle güzel oyun yapmaya başladı. Yani güzel oyun dediğim şöyle. Eskiden tam iyi böyle fışkıramıyordu ama şimdi yavaş yavaş böyle alçalıp oynamaya başladı. Oturtuyor ama benim tahminim bu kuşun bir 2 aya daha ihtiyacı var. Yani bu kuş o son altı fekini değiştirecek. Ondan sonra tam kuş olacak işte o zaman. Bir de o zaman uçurup bakmak lazım ama maalesef ben uçuramayacağım o zamana. Bu Metin abiye gidecek. Artık o kendi uçurup bakacak. Yeah. Güzel kuş ya. Ben şahsen beni tahmin ediyor. Yani tahmin ne deniyor ya? Fuck, karıştırdım Türkçesini. Tatmin ediyor. Ha, beni bu kuş tatmin ediyor dostlarım. Ben kuştan çok bir şey beklemiyorum. Benim için bir güvercin, yani ben güvercinde aradığım özellik, Türkiye'dekileri bilmiyorum ama kuş dostlarım çatıya böyle kolay böyle eğitilebilen kuş olsun istiyorum. Ve ben bu kuşta onu yakaladım. Bu havadaki var ya. Bak geliyor, seferini alabilsem. Bu kuşta onu yakaladım. Bu kuş tamam çok üst düzey bir kuş değil. Türkiye'de bazı abilerden yani ben aldım. Gökhan abi var, Serdar abi var. Bu insanlar Türkiye'de yani tecrübeli insanlar dostlarım. O dedi bana, Eren bu kuş fena değil, kafasını yukarı kaldırıyor dedi. Bunu 3 ay önce izletmiştim. 2 ay önce mi tam hatırlamıyorum. Yani sevmişti bu kuşu. Demişti çok üst düzey olmasa da beslenir demişti.
Yani bilmiyorum, belki beni kırmamak için mi söylediler öyle ama hani bazen şimdi düşünsenize bazı insanlar kırılıyor dostlarım. Hani kuşunuz kötü diyorsunuz ya, besliyoruz, emek veriyoruz. Valla elimizde olan bu. Ama ben şahsen bu kuşta tadını almaya başladım. Yani kuş beslediğimin tadını almaya başladım. Bakın kuş geziyor, oynuyor, gidiyor ve bayağı da çalışkan kuş. Biraz deparı az geldi bana. Hani çıkış deparı var ya. Ama olsun dostlarım ya. Bu da sonuçta bir hayvan. Ha benim aradığım özellik bir kuşta dostlarım. Boş kalkmayıp boş inmesi benim çok umurumda değil. İnerken taklalı insin istiyorum. Kalkarken takla atmasa da olur. Umurumda değil. Ve bolca kuş sefere gelecek, gezecek. Ama sefere geldiğinde de böyle mesela hızlı gidecek. Yani o kadar üst düzey gitmesi de olur. 20 metre gitsin benim için yeter. Yani 50 metreleri aramıyorum. Nerede bu? Bu arada Türkiye'ye gelince güzel kuşlardan alacağım dostlarım. Tanıdıklarım var. Ya böyle düzgün kanlardan alacağım böyle. Kendini ispatlamış kanlardan. Kendi kuşlarımla da kıracağım onu. Bu yanar dönerle Baba Arap'ın yavrularını getireceğim. Onları kıracağım. Sonuçlarına bakacağız. Bu nerede ya? Yeah, bir deneyeyim diyorum. Bu arada kendi kanımı da muhafaza edeceğim. Çünkü dostlar bu bizdeki kan bayağı eski bir kan. Yani ben zaten bunu 3 yıldır bende o kanlar. Benden önce Murat abi de, Murat abiden öncesi var. Yani eski kan kuşlar bunlar. Tabii bunlar birbirleriyle kıra kırıla, kırıla kırıla, pardon birbirleriyle eşleşe eşleşe, eşleşe eşleşe. Ben de bir dönem çok bilinçsiz eşleştirdim. Yani ben mesela şu zamanıma bakıyorum. Bundan 2 yıl önce bu kadar kuştan anlamıyordum dostlarım. Ama öğrendim, araştırıyorum. Hala da her gün yeni şeyler öğreniyorum. Neyse şunun bir seferini alalım. Bak güzel 3 takla koydu. Fena değildi bu. Bu kuş karnı tok bu arada. Baştan söylüyorum dostlarım. Bu kuşun karnı tok. Çift move, move. Şu çift gitsin de. Bakın taklasını atıyor, yükseliyor. Yalnız bunun babası daha güzeldi dostlarım. Bunun babası, onu Metin abiye verdim. Babası bunun bayağı böyle basıyor, kayboluyordu. Babası benim damızlığımdı bunun. Deneme bir kuş yani bu. Ama şahsen ben bayağı beğendim. Bu deneme iyi olmuş. Buna bakarak ben denemeyi beğendim. Yalnız bunun bir üst kardeşi bu kadar iyi performans yapmıyordu. O dişiydi. Bence erkek iyi. Yani gerçekten kuşta erkek uçuracağım bundan sonra. Şöyle kapatayım, sefere gelince açayım.
İşte şunları görüyor musunuz dostlar? Bunlar. Bu kuşlar Türkiye yumurtası gelecek olan çift. Baba Arap'ı zaten birçoğunuz biliyor. Yanar döneri de biliyorsunuz. Baba, hay. Bakın bu da inişiydi. Dolu indi. Yalnız bayağı iyi indi. Yani normalde inemiyor. Şunu da uçuralım. Şşt. O kaçtı içeri. Baba bak, o paçasızı görüyor musunuz? Bel kırıyor. Yani babası taklacı değil. Dostlar bu bizim kuşlarda böyle bir şey var. Yabani kuşla eşleştirin. Oynuyor, takla atabiliyor. Öyle de bir şey. Ben bunu yaşadım. Bak şu çılgın gökün kızı. Bak o kümese gitti. Oraya alışkan. Ben bunlara bir yem vereyim. Bu paçasız dostlar, yani düşünün, taklacıyla taklacı olmayan eşleştiriyorsunuz, altından oynayan yavru çıkıyor. Ben bunu yaşadım. Şu var ya bak, bu da bel kuruyor. Bu kuş kesin. Bunlar takla atar kesin de oynayacaklar mı bakacağız. Daha yavrular. Şuraya biraz yem çıkartayım. Bakın şu ikisi var ya çatıdaki. Anneleri taklacı işte bunları. Bunlar belki ben Türkiye'ye gelmeden size takla atışlarını falan gösteririm. Yavru onlar. Gizli yuvadakiler. Gizli bir yuva vardı ya şuranın arkasında. Ye. Ye dostlarım, artık böylece de videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.